Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi kızı ve Türkiye'nin ilk kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen'i Hatay yüzünden tutuklattırdığını biliyor musunuz? Yıl bin dokuz yüz otuz yedi. Atatürk Bursa'da evlat edindiği Sabiha Gökçen'i bir akşam yanına çağırır. Üniformasını giymesini, tabancasını kuşanmasını ister. Birazdan Ankara Ulus'taki ünlü Karpiş Restoran'a geçileceğini, burada Türk ve Fransız heyet arasında Hatay meselesinin görüşüldüğünü, son konuşmacı kürsüden indikten sonra Sabiha Gökçen'in salona geçmesini ve burada siz diplomatlar bu işi ağırdan alıyorsunuz, biz Türk gençliği olarak bu işi hızlandırmasını biliriz diyerek tabancasına davranmasını ve havaya ateş açmasını ister. Nitekim Ankara'daki Karpiş Restoran'a geçilir. Salondaki son konuşmacı da kürsüden iner inmez ortaya atılan Sabiha Gökçen Atatürk'ün tembih ettiği cümleleri birer birer kurar ve silahına davranıp üç el havaya ateş açar. Fransız heyet şaşkına döner, polisler içeriye girer, gözaltına alırlar ve Gökçen mahkemeye çıkartılır. yirmi dört saat hapis cezası verilir. Bu olayla birlikte Fransız heyet Türk milletinin Hatay konusundaki ciddiyetini bir kez daha net bir şekilde anlar. Evet, size bu hikayeyi Gökçen'in vefatının üzerinden tam da yirmi iki yıl geçmişken uçağıyla ilk kez iniş yaptığı ve bizzat Atatürk tarafından karşılandığı Bursa'dan anlattım. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Ve Hatay'ı bugün şahsi meselesi haline getiren milyonların varlığı sakın unutulmasın.